Herkese selamlar. Çok uzun yıllar başarılı zengin olabilme konusunu derinlemesine araştırma fırsatım oldu ve kendi hayatımda da anlatacaklarımın birçoğunu uyguladığımdan dolayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten başarılı zengin olabilmek için, yani sadece zengin olmak yetmez, başarılı zengin olabilmek için gereken en önemli gördüğüm ortak özellikler nelerdir? Şimdi size bunları on maddede anlatmak istiyorum. Başarılı zengin olabilmiş insanlar diğer insanlardan neleri farklı yapıyorlar? Bir, daha önceden hiç yapmadıkları şeyleri yapıyorlar. Yani geçmişlerinde yapmadıkları, yapamadıkları veya yapmak istemedikleri her ne varsa bunların üzerine gidebiliyorlar ve kesinlikle dünleriyle bugünleri aynı değil. Yani dün yaptıklarıyla bugün yaptıkları aynı olmuyor. Bu da onların daha farklı kazanımlar elde etmelerine ve daha fazla kazançlar elde etmelerine sebep veriyor. Kesinlikle en önemli maddelerden bir tanesi bu diyebilirim. Aslında sürekli geçmişlerinde yaşayan insanlar, sürekli yaptıkları işi yapan insanlar kendilerini geliştirmedikleri ve bugün daha iyi bir şeyler yapmadıkları sürece oldukları yerde sayıyorlar. Bunun için bu madde çok ama çok kıymetli ve kendinizi bu konuda sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Geçmişte yaptıklarınızdan bugün yaptıklarınız farklı oluyor mu? Eğer olmuyorsa farklı işler yapmayı, işlerinizde farklılık yapmayı kesinlikle tavsiye ediyorum. iki. Paraya daha az, değer katmaya daha çok odaklanıyorlar. Bu maddede anlatacaklarım birçok kişiye ters gelebilir. Çünkü paraya nasıl daha az önem veriyorlar diye sorular akla gelebilir. Başarılı zengin olmuş kişilerin hayatlarını, biyografilerini okuduğunuzda göreceğiniz ortak özelliklerinden biri de budur. Gerçekten yaptıkları işin ilk ve tek amacı çok ciddi para kazanmak ya da sadece para kazanmak değil, insanlara hizmet etmek, insanlara fayda sağlamak, insanlara değer katmaktır. Zaten şu formülü çok iyi bilirler. İnsanlara, yani karşınızdaki kişilere, bunlar müşterileriniz olabilir, bunlar çalıştığınız kişiler olabilir, sosyal çevrenizdeki insanlar olabilir. O kişilere değer kattığınızda dolaylı yoldan zaten siz de değerlenirsiniz. Çünkü onlar da size değer gösterir ve en nihayetinde para kazanmaya da başlarsınız. Daha fazla gelir elde etmek istiyorsanız çok daha fazla insanın problemlerini çözmeniz ve daha fazla insana değer katmanız gerekiyor. Kesinlikle tek amaçları sadece para kazanmak olan kişiler hem motivasyon açısından kısa bir sürede nefeslerini tüketiyorlar hem de çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Bunun yerine karşınızdaki insanlara değer katmaya odaklanırsanız hem istediğiniz gelirleri elde edeceksiniz hem de insanlara faydanız dokunmuş olacak. üç. İlişkilerin çok önemli bir anahtar olduğunun farkındalar.
İnsani bağlantılar olmadan tek başlarına yapabileceklerinin çok kısıtlı olduğunun bilincindeler. Bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi düşünüyorlar diyebilirim. Kesinlikle sosyal çevreleri çok güzel bir şekilde oluşturulmuş, bağlantıları çok güzel bir şekilde oluşturulmuş. İşinizde her şeyi iyi bilen biri olabilirsiniz. Her şeyi çok iyi yapıyor da olabilirsiniz. En iyi ürünleri üretiyor da olabilirsiniz. En iyi ürünleri satıyor da olabilirsiniz. Fakat ne yaparsak yapalım eninde sonunda insani bağlantılarımızın çok kuvvetli olması gerektiğini unutmayın. Yani sosyal bağlantısı güçlü olan kişiler diğerlerine göre çok daha fazla kazanıyor. Tabi burada kastettiğim şey şu mevkide dayın olsun, amcan olsun, torpil olsun olayı değil. Tamamen güzel ve legal bağlantılardan bahsediyorum. dört. Hediyelerden birinin yaşadıkları başarısızlıklar olduğunu biliyorlar. Yaşadıkları başarısızlıklar nasıl olur da hediyeleri gibi görüyorlar diye düşünüyor olabilirsiniz ama aynı bir işte farklı şekillerde ne kadar çok başarısız olabilirseniz o işte başarılı olma ihtimaliniz o kadar artmış olur. Başarılı olan kişiler kesinlikle hatalarının bir hediye olduğunu ve en fazla hatayı en hızlı şekilde yapan kişilerden oluştuğunu unutmamanızı tavsiye ederim. beş. Diğer kişilerden çok daha fazla meraklılar. Merak ilmin hocasıdır diye bir söz var. Gerçekten çok hoşuma gider. Yeteri kadar merakınız varsa istediğiniz konuları öğrenmeniz, o konuyla hemhal olmanız, o konuyu çok iyi anlayıp bilmeniz çok daha kolaylaşmış olur. Çünkü merak ettiğinizde beyin arayışı geçer ve bulduklarını da duygusal olarak kaydetme eğilimi gösterir. Bundan dolayı merak çok önemli. Aslında gördüğüm birçok kişinin bırakın meraklı olmasını, çoğunun duygularının dahi olmadığını düşünüyorum. Çünkü etrafta hiçbir şeye merak duymayan insanlar görüyorum. Bu çok üzücü ve bunu gerçekten toplamamız gerekiyor. Herkesin hayatta merak edeceği, hayret edeceği, gayret edeceği bir sürü konu var. Yeter ki bunları bulmaya çalışalım. altı. Evet yaparız demekten çok az korkuyorlar. Birçok öğretide hayır diyebilmeyi öğrenmelisiniz denildiğinin farkındayım ve kısmen de olsa gerçekten hayır diyebilmek çok önemli bir meziyet. Özellikle zamanımızı çalanlara, özellikle kendileri müsait olduğunda bizim de illaki müsait olmamız gerektiğini düşünen kişilere, özellikle saygı duymayanlara karşı hayır diyebilmeyi öğrenmeliyiz. Bu çok net bir gerçek ama burada anlatmak istediğim şey, başarılı zengin olmuş kişilerin önüne işleriyle alakalı bir şey geldiğinde bu işin nasıl yapılacağını bilmeseler dahi evet yapalım, evet yaparız diyebiliyorlar. Yani korkmalarına rağmen cesaretle adım atabiliyorlar.
Burada cesaretin de tanımını doğru bir şekilde yapmak lazım. Cesaret korkmamak demek değildir. Cesaret korka korka korktuğumuz halde adım atabilme becerisidir. Başarılı zengin olmuş kişiler bilmedikleri işlere, nasıl yapıldığını öngörmedikleri işlere de evet yaparız deme cesareti gösteriyorlar ve ellerini sıvayıp hemen işi yapmaya girişiyorlar ve eninde sonunda o işi yapabilir hale geliyorlar. Kesinlikle bunu da düşünmenizi tavsiye ederim. yedi. Yapmaları gereken her neyse ilk önce nedenlerini bulup sonra nasıl yapılacaklarını buluyorlar. Bu noktada birçok kişinin hata yaptığını görüyorum. Bir işi sürekli devam ettirebilmenizi sağlayacak motivasyon sadece para ile sağlanamaz. Yani bir gün para kazanamadığınızda ya da istediğiniz kadar kazanamadığınızda motivasyonunuzu kaybediyorsanız yaptığınız işi neden yaptığınızı ve daha da önemlisi bu nedenlerin sizi duygusal olarak motive edip etmediğini sorgulamanızı tavsiye ederim. Çünkü güçlü nedenler bulur ve bunları bir kağıda yazarsanız yarınlarda yaşayacağınız problemlerde bu nedenlere sarılabilir ve motive olabilirsiniz. İşte başarılı zengin olmuş kişiler hangi işi yapıyorlarsa yapsınlar ilk başta çok güçlü nedenler bulduklarından ve bunları da unutmadıklarından dolayı sürekli olarak üretime devam ediyorlar. Bir işe başladığınızda neden o işi yaptığınızı, yaparsanız size katacaklarınızı derinlemesine düşünmeniz ilerleyen zamanlarda size çok ciddi faydalar sağlayacaktır. Bunu da denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. sekiz. Eğlence duydukları şey telefonlarıyla oynamak değil, kendi ustalıklarını geliştirmektir. Kendimizi ustalaştıramayacağımız kadar, sevdiklerimizin yüzlerine bakamayacağımız kadar, en önemli işlerimizi yapamayacağımız kadar sosyal medya ve telefonlar hayatımızı gerçekten alt üst etmiş durumda. Eğer bunlara filtre koymuyorsanız gerçekten istediğiniz sonuçlara erişmeniz çok daha zor olabilir. Bundan dolayı telefonlarınızı işiniz için, sosyal medyayı da işiniz için ve en önemli işleriniz bittikten sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Bunların dışında kullanan hemen hemen herkes üretimden vazgeçip tüketime geçmektedir ve her zaman, her yerde, her işte sadece üretenler daha çok kazanıyor, tüketenler değil. dokuz. İşlerinde sonuç odaklı çıktı almayı hedefleri haline getiriyorlar. Mesela büyük bir iş yapmak istiyorsunuz. Başladığınız o iş üç ay sürümcemede kaldı ya da bir gönderi yayınlamak istiyorsunuz. Bir haftadır o gönderiyle uğraşıyorsanız bunun hiçbir değeri yok. Eğer onun çıktısını, onun paylaşımını, onun işe yarar halini diğer insanlarla paylaşmazsanız hiçbir anlamı kalmıyor. Bundan dolayı yaptığınız işlerde mükemmelliyetçilik yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü sizin yaptığınız işi siz biliyorsunuz ve her iş güncellenmeyi gerektirir. Burada size vermek istediğim tavsiye şu.
İnsanlara değer katabildiğinizi düşündüğünüz an gönderilerinizi paylaşmalısınız. İnsanlara faydalı olabilecek her ne yapıyorsanız paylaşmalısınız. Firmalara fayda sağlayacağınızı düşündüğünüz an yaptığınız işin çıktısını alıp onlara göstermelisiniz. Çünkü kimin sizin bilginize ihtiyacının olduğunu inanın bilemezsiniz ve kendinizi kesinlikle mükemmel olmak zorunda hissetmeyin. Zaten siz paylaştıkça insanlar size yapmanız gerekenleri ya da eksikliklerinizi bir şekilde gösterecekler ve siz de orada onları alıp çok daha iyi şeyler yapabilir hale geleceksiniz. on. Büyümelerine ve gelişmelerine hiç acımadan yatırım yapıyorlar. Bu çok ama çok kıymetli. Başarılı zengin olmuş kişiler gelişmelerine ve büyümelerine yardımcı olacak bir şey gördüklerinde para da harcıyorlar, zaman da harcıyorlar ve bu konuda diğer kişilerden çok daha iyi adımlar da atıyorlar. Yani yeter ki yapacakları şey onların büyümelerine ve gelişmelerine katkı sağlasın. Buna inandıkları an direkt yapıyorlar. Bu konuda o kadar iyiler ki sürekli kendilerini geliştirmeye, sürekli kendilerini yenilemeye, sürekli kendilerini eğitmeye çalışıyorlar ve bu konuda hiç acımadan yatırım yapıyorlar. Eğer siz de başarılı zengin olmak istiyor ve daha fazla kazanmak istiyorsanız bu anlattığım on maddeyi de uygulamanızı tavsiye ediyorum. Peki siz daha başarılı ve daha çok kazanmak için iş yaşamınızda ve günlük hayatınızda neler yapıyorsunuz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.